Temsilcileri, sayın vekiller, bugün burada bilim adına Esin Davutoğlu Şenol nezdinde bilime, akla ve halkın sağlığına yapılan saldırılara karşı yalnız olmadığımızı toplanmak için bulunuyoruz. Buradan bu bilim insanlarına kocaman bir alkış rica ediyorum. Bu karanlığı umutla, dayanışmayla, bilimle ve akılla aşacağız. Şimdi Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Sayın Şebnem Korur Fincancı'yı görüşlerini ifade etmek üzere mikrofona davet ediyorum.
Karanlığa karşı omuz omuza! Karanlığa karşı omuz omuza! Karanlığa karşı omuz omuza!
Değerli basın emekçileri, sevgili meslektaşlarım, yol arkadaşlarım, dostlarımız, hastalarımız, yurttaşlarımız. Covid-19 bu ülke için bir turnusol oldu. Aslında sadece bu ülke için de değil, dünya için. Çünkü hakikat inşasında rolü olan bizlere hakikati inşa etmememiz için yöneltilen tehditlerle, saldırılarla da yüzleşmek ve bilim karşıtlığını görünür kılma olanağı yarattı ne yazık ki. Ama bir yandan da hakikat inşasının ne kadar önemli olduğunu hatırlattı. Bugün kamu otoritesinin, sağlık otoritesinin hala vaka sayılarından ölüm sayılarına pek çok hakikati gizleme çabasının karşısında bizler hakikati dile getirirken sevgili meslektaşlarımız, sevgili dostumuz Esin Şenol tehditle karşı karşıya kaldı. Her gün o hakikat inşasını durdurmak için, susturmak için ellerinden geleni yaptılar. Aşı karşıtlığı üzerinden halk sağlığını tehlikeye düşürürken hakikati tersine çevirip o algıyla oynayarak sanki halk sağlığını tehdit edenler hakikati inşa edenlermiş gibi <coughs> bizleri yanıltmayı sürdürdüler. Peki kamu otoritesi ne yaptı? Kamu otoritesi seyretti. Nasıl bu pandemide aslında ölenleri seyrettiyse, nasıl hastaları seyrettiyse, nasıl sağlık kurumlarının insanlarla dolup taşmasını seyretti ve Ne yazık ki sağlık emekçilerinin bu süreçte tükenmesini seyrettiyse bu saldırıları da seyretmeye devam etti. Ama biz seyretmiyoruz. Biz mücadeleye devam diyoruz. Biz halk sağlığını tehdit edenlere karşı her zaman birlikte, yan yana, omuz omuza, dimdik ayaktayız. Mücadeleye de devam edeceğiz. Esin Şenol Hocam, dostum, hiçbir şekilde yalnız değil. Bunu zaten çok iyi biliyor. Ama biliyoruz ki biz zaten yalnız değiliz. Biz yan yanayız, birlikteyiz, güçlüyüz ve çokuz. Biz çoklar olarak hakikatin inşasına devam sözü veriyoruz. Ben basın açıklamamızı okumak üzere Merkez Konseyi üyemiz, sevgili dostum, yol arkadaşım Doktor Nursel Şahin'e sözü devrediyorum.